Tabii haberi vardı. Dün akşam da bunu çok kızdığını biz, çok bozulduğunu, sinirlendiğini öğrendik. Resmi hesaplar Galatasaray'ın resmi hesapları için Galatasaray'ın başarıda ve kamuoyuyla paylaşmak istediği şeylerde kullanılır. Hem yöneticisiniz, bakın yöneticiden istifa etmemişsiniz, o yöneticiliği kullanıyorsunuz orada.
Evet.
Çalışanlara bir şey demiyorum çünkü çalışanlar orada emir kulu. O dönemde de pazarlamanın başında olan bir kişi hala istifa edene kadar onu orada istediği zaman çalışanlar bunu yapabiliyor. Ama Sayın Dursun Özbek dün akşam itibariyle istifa şekline, istifa mektubuna uzun bir nasıl diyeyim ona, uzun bir metin, uzun bir proje, o anlatılanların bir de bu tarafı var. Acaba bunlar gerçekten oldu mu? Bu kadar kâr edildi mi? Bu kadar yazılanların hepsi kalem kalem yapmış olsa bile o Columbus projesiyle geldiği Galatasaray'da söylediği rakamların onda biri falan yani bunlar. Ben defalarca söyledim. Columbus projesi nerede? Bu insan bu Columbus projesiyle Galatasaray'a seçildi. Onu vaat ederek basın toplantısı yaptı Atlı Spor Kulübü'nde, kendi adının taşıdığı, soyadını taşındığı Atlı Spor Kulübü'nde bu projeyi anlattı. Hem üyelere hem medya mensuplarına. Ama gelinen noktada böyle bir şey yok. Bir de dün 100. yıl formasını, Cumhuriyetimizin 100. yılı ve Galatasaray'ın 1923'te giydiği formanın da tanıtımında bizzat kendisi vardı. Ben tanıtımı izlerken formayı gördüm. Çok sevindim ama forma dışında o bir ekip işidir. 100. yıl forması tanıtımı acaba yönetimsel anlamda hep beraber mi hazırlandı? Sayın Başkan bunu onay verdi mi? Bunları da çok merak ediyorum. Yani orada bir emek varsa ve belki de çok daha iyisi olabilirdi. Taraftarlar çünkü bu formayı bekliyor merakla. 15'inde satışa çıkacak. Herkes bu formayı alıyor. Belki çok daha iyi bir tanıtım olabilirdi. Belki sosyal medya hesabından değil de Galatasaray'ın resmi televizyonundan ya da diğer resmi hesaplarından da daha geniş bir şekilde kamuoyuna, Galatasaray camiasına tanıtılabilirdi. Bu da aynı şekilde. Yani bazı şeyler hep üst üste geldi. Bu patlama noktası. Bundan sonraki süreçte tekrar ediyorum. Ben Galatasaray'da Cemal Özgörkey döneminin önümüzdeki günlerde sonlanabileceğini düşünüyorum. Çünkü Mali Kongre var. Mali Kongre'de cumartesi günü gelip oraya oturursa orada da bir tepki görebilir.
Evet.
Gelmeyebilir mi? Çünkü çok hakikaten bu cumartesi günü yapılacak olan Mali Genel Kurulu öncesi olması Galatasaray'da tepkiyle karşılandı. Hani oraya gelip oturur mu Cemal Bey? Bilmiyorum. Cemal Bey oraya gelip oturursa yöneticiler nasıl karşılar, kaç kişiyle konuşur? Ben de orada o günü, o görüntüyü çok merak ediyorum yani. Gerçekten de çok merak ediyorum. Çünkü Galatasaray'da her şey iyi giderken, güzel giderken bu şekilde bir karışıklığı Galatasaray'da kimse hoş karşılamaz.
Abi son olarak şu soruyu ileteyim sana, bir izleyenimizden gelmişti. Bu istifalar kulübün geleceğini nasıl etkiler? Bir de Erden Timur'un istifa etme durumu da var mı diye bir soru gelmiş.
Erden Timur neden istifa etsin? Erden Timur şu anda takım başarılı, mali anlamda güzel işler yaptı. Transferlerin de baktığımız zaman özellikle son transferler zaman zaman eleştiriyoruz. Sanchez transferi olsun, Icardi transferi olsun, Ndombele, Hakim Ziyech milli takıma gitti. Kağıt üzerine baktığım zaman çok iyi transferler yapıldı. Erden Timur Galatasaray camiasında son yıllarda yani yakalayamadığımız kadar bir şey var. Popülarite, başarı yakaladı. Herhangi bir istifa alacağını zannetmiyorum. Erden Timur'un direkt hayalinde başkanlık olduğunu biliyorum. Yani Galatasaray'dan istifa eden bir insanın başkanlığı kolay kolay zordur. Yani o yüzden istifa etmek Galatasaray için daha fazla neler yapabilirim? Bunun peşindedir. İstifa etmesi gereken bir kişi varsa Cemal Özgörkey'dir. Görevlerinden istifa ediyorsa bu yaşananlardan sonra çok net başkan yardımcılığı görevinden de istifa etmesi lazım. İstifa etmesi halinde merak ettiğim, beraber geldiği Mehmet Cibara orada aynı şekilde görev alıyor. O da yönetimde. Yani bunların istifa etmesi de çok bir şey değiştirmez. Galatasaray yoluna devam eder. Galatasaray kötü günlerde kenetlenmesini çok iyi bilir. Şöyle Galatasaray'ın biz son 20 yıla baktığımız zaman çok kriz dönemleri olmuştur. Adnan Polat dönemi, Ünal Aysal döneminde, işte Dursun Özbek'in ilk döneminde, Mustafa Cengiz döneminde ama hep Galatasaray krizleri aşmıştır. Ben buradan da bunu kriz olarak görmüyorum açık konuşayım. Yani bu çok büyük bir kriz olarak görmüyorum. Ama istifa lafı bile bundan bir ay önce de en yakın arkadaşı Levent Yaz'ın istifa ettiğini biliyoruz. İstifalar olabilir ama Galatasaray'ı bu tip şeyler daha da güçlendirir. Camiayı daha da kenetler. Cemal Bey için bundan sonraki Galatasaray liselidir, Galatasaraylıdır. Galatasaray'da geçmişte ne kadar da olsa hizmetleri vardır ama bundan sonraki süreçte Galatasaray'da görev alır mı, almaz mı bilmiyorum ama her yerde karşısına bu dün akşam yaşananlar çıkacaktır.
Peki abi cumartesi günü olası bir katılımın da sert mi geçmesini bekliyorsun toplantının genel kurulunun?
Galatasaray'da ben sert bir toplantı geçeceğini zannetmiyorum. Son yılların da en rahat, en sakin mali genel kurulu olacağını zannediyorum. Çünkü bugün kar da açıklandı. 2 aylık kar da
98 milyon TL olması lazım abi.
98 milyon TL kar. Bundan önceki dönemde zarar açıklanmıştı. Böyle bir kar açıklanması güzel bir şey. Şampiyonlar Ligi gelirleri, işte gelen galibiyet, beraberlik, ürün satışları, loca hala devam ediyor. Ekstra localar yapıldı. Galatasaray'da iyi işler oluyor. Böyle bir durumda ben Mali Genel Kurul'un herhangi bir tartışmaya dem vuracağını zannetmiyorum. Son derece sakin, hatta çok uzun sürmeyen, Mali Genel Kurullar genelde uzun sürer. Ama bu Mali Genel Kurul'da ben öyle saatlerce süreceğini zannetmiyorum. Bazen Mali Genel Kurullarda gece saat 12'lere kadar süren de oluyor. Çünkü orada oylamalar oluyor, disiplin cezası alanlar oluyor. İhraç durumlarını en sona bırakıyorlar. Çok konuşmacı olacağını da zannetmiyorum. Çünkü her şey çok güzel gidiyor. Böyle güzel giderken Cemal Özgörkey gibi güzel giden şeylere karşı çıkmak çok doğru olmaz. O yüzden ben Mali Genel Kurulu'nun da çok iyi geçeceğini düşünüyorum. Güzel bir zaman. Milli ara var, maç yok. Ve Beşiktaş ve Bayern Münih maçı öncesi Galatasaray'da şu anda Cemal Özgörkey'in istifası bile o morallerin yani aşağı çekeceğini zannetmiyorum. Çünkü gerçekten güzel şeyler oluyor. Şimdi forma satışa çıkacak. O forma satışında da ben çok ciddi bir gelir bekliyorum. Forma satışının beğendim, çok beğendim.
Formayı beğendin mi abi?
Gerçekten de beğendim. Çünkü parçalı forma her zaman göze hoş gelir. Burada bir de Cumhuriyetimizin, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün döneminde, Cumhuriyet'in kuruluşunda giyilen formanın bugün hangi şekilde olursa olsun ben yine beğenirdim. Yani sonuçta Cumhuriyet'in kurulduğu gün kurulan formaya ben hiç laf etmezdim ama genel anda baktığımız zaman çok güzel ve çok da kaliteli bir forma olduğunu duydum. Benim çünkü arkadaşlarım var, bilgi aldım.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim. Genelde uzun zamandır futbolcuların giydiği formaya yakın forma çok fazla yok. Hep böyle futbolcuların giydiği formalar mesela orijinal formalar satılan 1500 liraysa onlar 3500 lira.
Evet.
Bu forma 2600 TL'den satışa çıkacak ve birebir aynıya yakın olmuş yani. Bir kalite üstün olmuş. Ben forma satışa çıkmasıyla beraber yok satacağını düşünüyorum yani. İnşallah fazla yapılmıştır da gelenler dönmez. Madem ki Sayın Cemal Özgörkey bu kadar iyi işler yaptığından bahsediyor. Storlarda Icardi forması yok. Icardi tişörtü yok.
<chuckles> Harfi yok abi, harfi kalmamıştı bir ara.
Hani madem ki harf yıllardır yok. 2010'da Cemal Özgörkey varken yine yoktu. Cemal Özgörkey'den sonra gelen yöneticiler zamanında da yoktu. Bunu hiç kusura bakmasınlar. Ben bunu sürekli söylüyorum. Yani sürekli söylüyorum. Galatasaray store konusunda bir türlü çağ atlatamadılar. Bundan sonraki süreçte çok daha işin elleri gelir inşallah oraya. Sayın Başkan da bizzat çünkü kendisini oraya attı. Başkanın da yöneticilik tecrübesi, iş adamlığı tecrübesi. Çünkü futboldan da anlar, inşaattan da anlar, tekstilden de anlar başkan. Ben bundan sonraki süreçte inşallah Galatasaray taraftarları, yurt dışından gelen gurbetçilerimiz herhangi bir store'a girdikleri zaman forma almak için gelip parası yetmeyebilir ama formanın yerine tişört alabilir, atkı alabilir, anahtarlık alabilir ya da işte ikinci bir formanın tişörtün, yani bir store'a girdiği zaman bir insan forma alamıyorsa başka bir şey almalı.
Evet.
Çeşitlilik yok. Icardi şu anda Türkiye'de en çok konuşulan futbolculardan bir tanesi Icardi. Galatasaray'ların göz bebeği. Ben store'a giriyorum, bir Icardi forması alacağım. Formayı biliyorum. İ harfi bulamıyor. Çıkıyorsun D harfi eksik çıkıyor. Hani bunların artık günümüz futbolunda, günümüz çağında olmaması lazım. Ben bunu asla kabul etmiyorum ama bugün değil, geçmişte de vardı. Bu istifaların bu gibi eksikleri ben dolduracağını düşünüyorum. 100. yıl formasıyla beraber en azından çeşitlerin de biraz daha fazla olacağını ve store şikayetlerini bakalım şöyle bir Google'a yazalım. GS Store şikayet diyelim. Dünya kadar karşımıza çıkabilir. Madem ki bu kadar işinizi iyi yapıyordunuz Sayın Cemal Özgörkey ve ekibi, o zaman niye şampiyon takımın bu kadar şikayetleri vardı taraftarlarının? O yüzden numara nedir ya? Numara ya da harf nedir mesela? Bunun bir karşılığı yok ya. Eğer yapamıyorlarsa herhangi bir firmayla anlaşırsın, birebir aynısını yaptırırsın. Yani bunu Sponsor firma, üretici firma vermiyorsa aynısını kendin yaptırırsın. Bunun çok bir maliyeti yok. İşte kola takılan penç. Buradaki sponsor firma bazı taraftarlar hepsi olsun istiyor.
Evet.
Her store'da olması lazım bunu yani. Sonuçta bu bir eksiklik. Bu eksiklik uzun zamandır vardı. Ama ben bu yaşanan istifalarla beraber Cemal Özgörkey'in ve arkadaşlarının beraber istifa ettiği yerde pazarlamanın ve storeların çok daha ürünlerin genişleteceğini düşünüyorum. Galatasaray'ın buna ihtiyacı var. Taraftarlar bunu bekliyor. Galatasaray camiası bekliyor. Formadan başka geniş elpazeler de olması lazım. Forma konusunda da inşallah yeni çıkan formaları böyle 300-500 tane değil, bayağı fazla yapmışlardır. Başarılı giden bir takım var. Bayern Münih maçı var. Manchester maçı var. Yani buralarda Beşiktaş derbisi var. Ben bu formalara çok ciddi bir ilgi olacağını düşünüyorum. Evet, rakamsal olarak belki 2600 lira ama çok kaliteli bir forma geliyor. Çok anlamlı bir forma geliyor. İnşallah stollarda taraftarlar geldiği zaman yokla karşılaşmazlar.
Ben de sınırlı sayıda diye duymuştum abi ama tabii sayı miktarını bilemiyoruz. Hani ne kadar sınırlı sayıda.
Doğru, sınırlı sayıda ama bu sınırlı sayıyı yükseltmek sizin elinizde. Belli ki bu formaya çok fazla ilgi olacak. Ben şu anda sosyal medya etrafındaki arkadaşlarıma bakıyorum. Herkes çıkmasını bekliyor. Eğer adet olarak ben de şimdi vermeyeyim ama bastırdıkları adeti duydum. Komik bir rakam. O rakamın derhal ve en acilinden yukarıya çıkması lazım. Daha fazla olması lazım. Çünkü belli ki formada çalışısında emeği olan Cemal Bey var. Cemal Özgörkey Bey var arkadaşları. Bu rakamın derhal yükseltilmesi lazım diyorum. Çünkü gerçekten eğer bu forma çok ilgi görürse ve taraftarlar geldikleri zaman da bu formayı bulamazlarsa çok üzüleceklerdir. Çünkü ben geçtiğimiz hafta bir arkadaşım beni aradı. Abi Icardi forması bulamıyorum dedi. Nasıl dedi Icardi forması bulamıyorsun? Forma var ama dedi numarası yok dedi. Şey yok, harfleri yok dedi.
Evet.
Ya bu yıllar